Merhaba, bugün elimizdeki bir video kaynağını, özellikle de Bitcoin analizleri ve gelecek tahminlerini e, mercek altına alıyoruz. Amacımız şu, Bitcoin'in bugünkü durumu ne? Önümüzdeki üç yıl için neler olabilir? Hani zirveler, dipler ve bunlara karşı nasıl bir strateji izleyebilirsiniz? Buna odaklanacağız.
Evet, yani bu incelemede şeye bakacağız. Bitcoin neden hareketli? Bu hareketlerin arkasında ne var? Farklı gelecek senaryoları neler olabilir? Ve tabii e, nelere dikkat etmek lazım? Hangi riskler var?
Kaynağa göre bu son yükselişin birkaç ana nedeni var gibi duruyor. Birincisi makroekonomik durum, değil mi? Yani A B D dolarının zayıflaması mesela, son iki haftanın dibini görmüş olması.
Kesinlikle bu bir hani güvenli liman arayışı.
Evet.
E, bir de buna ek olarak kurumsal ilgi çok arttı. Onu görüyoruz net bir şekilde. Özellikle spot Bitcoin E T F'lerine giren para hani rekor seviyede net girişler var.
Hı hı.
E bu da tabii arz zaten sınırlı olduğu için e, talebi arttırıyor ve fiyatı yukarı itiyor doğal olarak.
Bir de şey faktörü var sanırım, regülasyon tarafındaki gelişmeler, hani bazı politikacıların açıklamaları, Beyaz Saray'ın yaklaşımı falan. Bunlar da kurumsal güveni arttırmış gibi, değil mi? Sanki ortam biraz daha netleşiyor onlar için.
Aynen öyle, aynen. O yasal çerçevenin şeyin biraz daha belirginleşmesi, büyük kurumların daha rahat adım atmasını sağlıyor tabii. Bu da talebi besleyen başka bir unsur.
Peki gelelim şu senaryolara. Kaynak üç farklı senaryodan bahsediyor. İhtiyatlı, temel ve bir de muhteşem senaryo.
Evet.
İhtiyatlı senaryo iki bin yirmi sekiz sonu için üç yüz bin dolar diyor. Sanırım kurumsal alımlar yavaşlar varsayımıyla.
Hı hı.
Temel senaryoda ise hedef beş yüz bin dolar. Burada da E T F girişleri devam eder diye düşünülüyor.
Evet. Ve sonra o muhteşem dediği senaryo var ki orada rakam dokuz yüz bin dolara çıkıyor. Ama tabii evet ama onun arkasındaki varsayım da çok daha şey, iddialı.
Vay canına.
Hani büyük merkez bankaları falan bunu rezerv aracı olarak benimseyecek gibi.
Anladım.
Burada asıl kritik nokta şu bence. Bu rakamlar yani kesin tahminler değil. Bunlar belirli varsayımlara dayalı senaryolar. O varsayımlar gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Piyasa koşulları ne olur? Bunlar hep belirsiz.
Yani bir yol haritası gibi ama garantisi yok. Peki bu dalgalanmalara karşı nasıl bir strateji öneriliyor kaynakta? Hani ne yapmalı yatırımcı?
Birkaç tane şey, disiplinli yaklaşım öneriliyor. İlki, dolar maliyeti ortalaması, yani D C A.
Hı hı, düzenli alım.
Aynen. Düzenli aralıklarla sabit tutarlı alım yapmak. Piyasa düşse de, çıksa da. Bu zamanla maliyeti ortalamaya yarıyor.
Duygusal kararları azaltıyor yani bir nevi.
Başka ne var?
İkincisi trend takipli işlemler. Bu biraz daha teknik, yani fiyat belirli bir trende girince, mesela elli veya yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı kırınca ek alım yapmak gibi.
Hı hı.
Ya da tersi olursa azaltmak. Bir de portföy dengelemesi öneriliyor. Yani kripto varlıklarınızın portföyünüzdeki oranını, mesela yüzde beş on gibi belirli bir aralıkta tutmak.
Hı hı.
Eğer bu oran aşılırsa veya altına düşerse alım satım yaparak tekrar o dengeye getirmek.
Hmm, anladım. Hem düzenli alım var, hem trende göre ayarlama, hem de portföyü dengede tutma. Peki kar alma veya zararı durdurma konusunda bir şey diyor mu?
Evet evet o da önemli. Önceden belirlenmiş kar al zarar durdur seviyeleri kullanmak. Mesela kaynakta şey diyor, her yüzde elli artışta yüzde yirmi satmak ya da her yirmi düşüşte yüzde on satmak gibi.
Somut örnekler vermiş.
Aynen. Tabii bu yüzdeler tamamen kişisel, yani sizin risk toleransınıza göre değişir. Amaç bir plana sahip olmak ve ona uymak.
Çok net. Şimdi bir de işin risk tarafına bakalım. Olası düşüş tetikleyicileri olarak neler sıralanmış? Madalyonun öbür yüzü.
Tabii ki riskler her zaman var. En başta e, düzenleyici baskılar geliyor. Yani Çin'deki gibi sert yasaklar veya A B, A B D gibi yerlerde çok katı kurallar gelirse bu piyasayı sarsabilir.
Hı hı.
İkincisi makroekonomik sıkılaşma. Yani faizler artar, piyasada para azalır, dolar güçlenir. Bu tür şeyler Bitcoin gibi riskli varlıklardan para çıkışına neden olabilir.
Kurumsal ilginin azalması da bir risk o zaman. E T F'lerden çıkışlar gibi.
Kesinlikle. O kurumsal talep tersine dönerse, E T F'lerden ciddi çıkışlar yaşanırsa bu önemli bir baskı unsuru olur.
Başka?
Ee, bir de tabii güvenlik ihlalleri riski var. Büyük bir borsanın hacklenmesi gibi bir olay güveni sarsabilir. Ya da aniden sermayenin altcoin'lere doğru kayması. Bunlar da kaynakta belirtilen potansiyel riskler arasında.
Anladım. Peki tüm bunları toparlarsak, bu yükseliş nedenleri, farklı senaryolar, stratejiler, riskler, ana çıkarımlar ne olmalı sizin için?
Şöyle özetleyebiliriz belki. Bitcoin'in şu anki ivmesi biraz makro endişelerden, biraz kurumsal ilgiden, biraz da politik sinyallerden kaynaklanıyor gibi.
Evet.
Gelecek için üç yüz bin dolardan dokuz yüz bin dolara kadar farklı yollar çiziliyor ama bunlar hep varsayımlara dayalı, unutmamak lazım.
Hı hı.
Bu belirsizlikte ve D C A gibi, trend takibi gibi, portföy dengeleme gibi daha disiplinli stratejiler mantıklı görünüyor. Ama aynı zamanda regülasyon riskleri, likidite koşulları, güvenlik. Bu tehditleri de hep akılda tutmak gerekiyor.
Çok net bir özet oldu. Teşekkürler.
Aslında tüm bu analizlerden sonra size sormanız gereken kritik bir soru kalıyor geriye. Tüm bu senaryolar, potansiyel riskler, bunlar sizin kendi yatırım stratejinizi, risk iştahınızı nasıl etkiliyor? Hani kişisel finansal hedeflerinize ne kadar uyuyor ya da uymuyor? İşte bu soruların cevabı sizin için en doğru yolu belirleyecektir aslında.